Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğümüz için 122 adet bot inşa edeceğiz. İlk botun üretimini bu yılın sonunda, 2023 yılı sonunda tamamlayacağız. Prototip botun operasyonel kabul testlerinin akabinde de seri üretime başlayacağız. Yaklaşık 2 ayda 6 bot teslimiyle, yani kabaca ifade etmek gerekirse haftada bir botun denize indirilmesi donatımı anlamına gelir bu. Bu şekilde yürüyecek proje.